Sen bunu otur, ben oturayım. Her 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 boka yarıyor. Sandalyemiz olmadığı için şu an evde yeni taşındığımız için bunu sandalye olarak emektar kullanıyoruz. Bir, bir saniye.
Hello.
Evet, bugün ders seçimiyle karşınızdayız.
Evet.
Yılın en iğrenç, en boktan ve Boğaziçi'nin en kötü şeyine hoş geldiniz.
<laughs> Ders seçimi.
Abi çok kötü bir şey ama ya. Gerçekten çok kötü. Yani ben bir dönem istediğim dersleri alamadım. Hani o kadar kaç dönem okudum bak ben. Ben uzatmış bir insanım. E, yüzlerce dönem okudum ama hiçbir zaman istediğim dersler olmadı o aldığım dersler.
Ben de alamadım. Ben yani benim dördüncü sınıfım altı yedinci döneme giriyorum. Ben de yani böyle dört dörtlük hiç olmadı.
Ama bu sefer almamız gerekiyor. En azından benim almam gerekiyor. Çünkü istediğim dersleri almazsam mezun olamayacağım.
Ay sen mezun mu oluyorsun?
Evet.
Sen mezun mu oluyorsun?
İnşallah, inşallah. sekiz dersim var. İnşallah. Dualarınızı bekliyorum. Herkesin duasını yorumlara bekliyorum. Bu akşam hangi dersleri alacağımızı kararlaştıracağız. Yarın onda sistemimiz açılıyor inşallah. Ee, şimdiden biz hazırlığımızı yapalım. Dersler açıldığı gibi çünkü orası böyle bir jungle. Çok fena.
Resmen olay şu. Bizde birkaç hafta, hatta bayağı bir önceden ders programımızın, yani hangi ders, hangi saatte, hangi hocanın vereceği belli olan schedule'ımız açıklanıyor. Ee, çok heyecanlı olan arkadaşlarımız çok çok önceden mesela işte programlarını yapıyor, saatlerini, hocalarını, hangi ders hangi hoca veriyor falan belirliyor.
Bakın. Ege mezuniyet dersleri. Ters duruyordur diye şey yapayım dedim.
Ege'yi mezun ediyoruz.
Mezun edebiliyor muyuz acaba?
Açtım şimdi yaptığım programı, tamam mı? Çok kısa böyle, çok kısa böyle anlatacağım, tamam mı?
Ha, sen dijital yapıyorsun.
En başta bizim registration dediğimiz bir sitemiz var. Boğaziçi Üniversitesi'ne ait. Kayıt işlerinin ve bilimum öğrenciliğiyle alakalı olan tüm işlerin yürüdüğü bir site diyelim. Şu site.
Yürüyemediği.
<laughs> Yürüyemedi. Sitemiz şu. Şimdi sitemize giriyoruz. Öğrenci no'nuzu yazıyorsunuz. Şifrenizle beraber girdik, tamam mı? Sistemdeyiz şu an. Burada aslında sizin işte Academic Records kısmına girerseniz işte tüm notlarınız vesaire gözükür. Hadi gir, gireyim şunu kapatıp.
<laughs> Çıksana Allah'ını seversen yukarı çık.
<laughs> İşte burada benim
Ben de göstereceğim. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız ya?
çok kötü ya.
Ben göstermeyeceğim, şaka yaptım.
<laughs>
Kimse buna hazır değil bence.
Geliyorum programımızı ilk nasıl taslak olarak oluşturduğumuza. Şimdi bizim öncelikle Curriculum Planner'ı göstereceğim. Burada bu zamana kadar aldığın tüm dersleri, tamam mı? Yeşil olanlar okeylenmişler. İşte tüm seçmeli dersleri, seçmeli dersleri de böyle yanda gösteriyor. Ee, esneklik sağlıyor aynen.
Tam şurada.
Şimdi mesela atıyorum bunları buraya taşıdım ben. Oluşturdum bir tane program, tamam mı? Baktım işte turuncular boş kalanlar. Ha, benim bu dönem dedim. İşte beş tane bölüm, işte dört tane bölüm seçmelisi almam lazım. Bir tane de işte yardımcı seçmeli almam lazım dedim. Tamam mı? Ki benim programım böyle.
Tamam.
Burada anlaştık, tamam mı?
Tamam. Anlaştık.
Anlaştık. Sonra devam edelim. Registration'a bu sefer e, giriş yapmadan şurada bir schedule kısmımız var. Schedule'da dönem yazar. iki bin yirmi bir iki bin yirmi döneminin birinci sezonundayız. Yani fall dönemindeyiz. Go diyorum. Burada da tüm bölümlerin isimleri yazar. Benim bölümüm biliyorsunuz political. Girdim.
Evet.
Burada bizim politika bölümü için açılan, bizim politika bölümü, bölümü için açılan tüm dersleri görebilirsiniz.
Bu nedir ya? Neymiş bu ya?
Aşağı iniyorum. Bakın üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar, beşinci sınıflar, yüksek lisanslar falan filan neyse. Beni bu noktada ilgilendiren dört yüz kodlu olanlar. Ben dördüncü sınıf olduğum için Polis dört yüz üç, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi bunların hepsi ders kodu. Ve hemen yine gel burada. Ders kodlarının yanında dersin adı. Buraya tıkladığımızda dersin içeriğini veren bir P D F de görebiliriz. Burada hangi hocanın verdiği, hangi gün, hangi saatte nasıl verileceği. Bu da tabii ki pandemiyle beraber e, hayatımıza giren bir şey oldu.
Eklendi o iki sütun.
İşte e, benim neredeyse bütün derslerim online. Neredeyse değil, tüm derslerim online, finallerim de online.
Finalleri nasıl?
Zaten genelde biliyorlar ama takipçilerimiz siyasetin zaten genelde hep paper ve ödev üzerinden döndüğünü.
Oo köfte.
O yüzden hani gidin şurada şurada şu sınava girin gibi böyle hani mühendislik gibi matematik gibi bir bölüm değiliz biz. O yüzden online.
Helal olsun koca yürekli.
Neyse.
Helal olsun.
Buradan da derslere baktık mı arkadaşlar? Mesela seçmeli istiyoruz. Politikadan çıktık, bu sefer işletmeye girdik gibi. Oradan bir ders bulduk vesaire. Neyse ben dört tane dersimi seçtim.
Kral.
Ee, onu da sonra nasıl yerleştiririm? Buyurun ona bakalım. Şimdi Home'a geri geldim. Tekrar bu sayfadayız. Course List Planner diye bir yer var. Buraya tıkladığınızda şurada kurs kodları yazıyor. Mesela ben Polis üç yüz beş alacağım atıyorum. Ay şey, Polis dört yüz beş alacağım atıyorum, tamam mı? Polis'i yazıyorum buraya öncelikle. Yazdım. Bütün Polis kodları çıktı zaten. Polis dört yüz yirmi alacağım, tamam mı? Add diyorum, ekledim. Bakın salı günü saat iki ile üç arası ve çarşamba günü saat dörtte bu dersim var. Okey, eklendi. Haftada üç ders bunu alıyorum.
Mis.
Tamam, bunu görüyorum. Daha eklemedim de taslak oluşturuyorum şu anda. Keşke hemen ekleyebilsem. Neyse. Falan filan bunları böyle böyle alıyorum, tamam mı? En son bunları yarına göstereceğim yine. Yani işletmeden dört yüz kırk diye digital marketing, biliyorsunuz stajımı yaptığım ve uzmanlaşmak istediğim alan da o. İşte böyle mesela bir tane işletme dersi açılmış, digital marketing. Bunu da ekliyorum. Bakıyorum programıma cuk oturdu. Gördüğünüz gibi herhangi bir konflikt yok. Yani üst üste binen ders yok. Bu program advisor tarafından da onaylanabilir. Advisor sizin programınızı onaylayan hocanız oluyor. Böyle oluşturduk, tamam mı? Oo süper. Planlarımız harika gitti.
Sen de tepki mi verdin sen?
<laughs> Hayır. Harika gitti. Peki bu plan program böyle işliyor mu?
Hayır. İyice YouTuber oldun ha. Tam YouTuber oldun. Peki böyle plan, plan program böyle işliyor mu? Hayır. Evet, şimdi Senem'in Çiçek gibi programından sonra <laughs>
Evet, ben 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 arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama sadece beş ders alıyorum. Ege sekiz ders ekleyecek.
Hmm.
Ha?
Hmm. Hmm. Yaralıyım. Neyse. Biz de girelim hemen derslerimize. Bakın burada F yediğiniz derslerde kırmızı görünüyor. Senin hiç F olmadığı için tabii kendisi yemyeşildi.
Yemyeşildi benimkisi.
Benim önceden çıkardığım birkaç tane vardı zaten. Sen gibi ben de A D dört yüz kırk alacağım. Zaten ben söyledim. Artistik yaptı size az önce.
Ama yani bizim için gerçekten biçilmiş kaftan bir ders.
Ya. Görmüş olduğunuz gibi ağır keko matematik derslerine geldik. Bunu ekledim. Ekle, ekle, ver abi, ver. Ekle. Süper. Çok iyi, çok iyi yani. Müthiş. dört yüz on bire ekleyeceğim. dört yüz yetmiş bire ekleyeceğim. Ben bayağı piyango gibi. <laughs> Bir de bir tane daha eklemem lazım. O da elli sekiz B.
Yalnız konfliktin var. İki tane var galiba. Bakın şunlar, şunlar, şunlar konflikt denen dersler.
Ya bu olmaz bir şey.
Ne demek, açıklamak ister misin?
Konflikt, karmaşa, bozukluk, sıkıntı, problem, çakışma.
Çak çakışma. Yani aslında iki ders saati.
Çakışma demek, evet. İki ders saatinin böyle üst üste binmesi durumu. Ee, ve derslerinden birine giremeyeceğiniz için advisor'ınızın bunu okeylemesi gerekiyor. Yani bu çocuk bu dersi yapar ya deyip size dersi vermesi gerekiyor. Aldım aldım. Şu an altı matematik var orada.
Say bakalım.
altı var. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum yani. Ben nedir ya?
<laughs>
Not alayım şuraya. Sabah bunlar gerekecek.
Yani gördüğünüz üzere yine her şey dijitalleşmiş şekilde. Arayüzü eskiden çok daha kötü ama şimdi biraz daha iyileştirilmiş böyle bir registration sayfamız var. Kayıt döneminden önce giriyoruz. Bir taslak oluşturuyoruz. Bu gördüğünüz renkli renkli kutucuklar. Ee, bu işin birkaç triği de şeydir tabii ki. Öncelikle derse değil hocaya bakarsın. <laughs>
Hocaya nereden bakıyoruz? Getirsene. Evet, insanlar hocalara nereden bakıyor?
Evet. Yani bilmediğiniz bir hoca var diyelim, tamam mı?
Ya geç, boşu geç ya.
Seçmeli alacaksınız.
Boğaziçi Üniversitesi'nde hangi ders hangi hocadan alınır? sekiz bin üç yüz üyelik bir büyük bir özel grup. Ee, burada işte e, insanlar hangi dersi almanız, kimde almanız gerektiğini vesaire konuşuyor. Aşırı faydalı grup bu arada. Ben çok faydasını gördüm. Bir de Boğaziçi Buddy diye farklı bir kapalı grubumuz daha var. Orada da yine bu tarz tavsiyeler oluyor. Bu gruplara mutlaka girin yani.
Baya böyle işte e, ders almadan önce şey yazıyorsun işte, diyorsun ki örnek veriyorum A B C hocasından şu dersi alacağım, ne diyorsunuz? İşte altına şey yazıyorlar. Oo, o hoca çok kötü, sakın alma <laughs> falan, ya da işte harika bir hoca, işte yatarak A ile geçiyorsun.
Bir de bunları karşılaştırıyoruz şimdi. Ben birilerini atacağım. Onlar da hani alınır mı alınmaz falan.
Ha, grup mu kurdunuz?
Matematik grubu.
Şimdi sen altı mat ve iki seçmeli olarak mezun olma.
Ben altı mat iki seçmeli olarak mezun olma hayalim var.
Bu konu son kayıt dönemin olabilir, biliyor musun?
<laughs> I have a dream. Ya. Evet. Ve bunun farkında olmayabilir.
Evet. <laughs> Aslında yarın böyle bir rush yaşayacağımız için, ortalığı e, bayağı kan götüreceği için sabah belki videoyu açamayız o heyecanla vesaire diye. E, şimdiden açalım istedik. Daha e, sistem açılmadan bir gece öncesindeyiz. Nasıl aslında kısaca programımızı oluşturduğumuzu anlatmak istedik. Ee, yarın sabah da bu video devam ediyor tabii ki. O berbat gerginliğe ve işte İstediğimiz dersleri alamamamıza şahit olabilirsiniz. İnşallah olmazsınız. İnşallah alırız. Öyle arkadaşlar. Şimdi bakın Ege'nin programına.
Bak bak ibretlik program, şuna bak. O kadar ders ekledim ki renk bitti.
Bir de benim programıma bakın. Evet arkadaşlar. Benimki <laughs> Ege'nin. Üzgünüm Ege ya. Üzgünüm yani. Ne yapayım? Çalışan çalışmaya.
Ama ben mezun oluyorum.
Ne?
Ama ben mezun oluyorum, haberin olsun kardeşim.
Ama Ege'yi mezun edeceğiz. Ona bir moral olsun bu video. Hadi güzel yorum.
Bir moral alkışı alabilir miyim yorumlara? Bir moral alkışı.
Güzel güzel yorumlarınızı bekliyoruz şu şu çocuk için. <laughs>
Olacak olacak.
Bu arada tabii ki bunun öncesinde bugün böyle kısa süreli arkadaş sohbetleri de yapılıyor işte. Cansu sen ne alıyorsun? Ben de onu alayım. İşte Talha ne alıyor? Ali, Ali bunu al abi bak alırsan ben de alırım falan gibi.
Ali'nin aldığı dersi ben sorgusuz sualsiz alırım kardeşim.
<laughs>
<laughs> Adam tam bir şey.
Tam bir joker ya. Neyse işte bugün böyle biraz uzun süreli de arkadaş sohbetleri yaptık tabii ki. Şunu al bunu al. Çünkü genelde grup ödevleri falan oluyor veya sınavları birlikte çalışmak çok daha keyifli. O yüzden yüz kişilik bir dönemde muhakkak böyle tanıdığın insanlarla arkadaşlarına, yakınlarını almak avantajlı bir durum. Dersleri niye alamıyoruz? Neden sıkıntı çıkıyor? Gibi şeyleri de yarın sabah konuşacağız. O yüzden yarın sabah görüşmek. Sen ne yapıyorsun?
Bye bye. A- ya şeyle konuşuyordum. Mat grubu işte.
Günaydın.
Evet, geldik zurnanın.
Evet. Zor dediği yere. Saat şu an ee, dokuz elli.
O yüzden çok heyecanlanıyorum.
Şimdi anlatıyorum size. Okul belli bir zaman açıklıyor ve diyor ki e, ben diyor işte saat diyor onda yirmi üç Eylül'de sistemi açıyorum diyor. Almak istediğiniz dersleri koşa koşa gidin, ekleyin, program oluşturmaya çalışın diyor. Ama mesela derslerin kotası kırk beş kişilik. O dersi alması gereken belki de elli beş kişi var. kırk beş kişi ilk giren kırk beş kişi rahatlıkla ekleyebiliyor. O alması gereken şart olan on kişi ekleyemiyor veya isteyen kırk kişi ekleyemiyor mesela.
Ve burada hani internet hızı önemli, kendi hızınız önemli ve şansınız önemli.
Evet.
Hepsi bir arada olmalı.
Ege'lere arkadaşlar çok yakın zamanda kaç megabitte?
seksen.
seksen megabit internet çektirdik. Bu dönemde de dersleri <laughs> alamazsa.
Yani gerçekten artık.
Gerçekten evet, saçma olacak.
E şimdi dersleri not alacağız. Önümüzde yazsın ki tık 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 alalım. Bir de hangi dersi önce ekleme stratejisi de var. Hangi er- ders erken dolacağını düşünüyorsak önce onu sen almışsın, evet.
Koçum ben dün gece not aldım bile. Ya.
Tebrik ederim. <laughs> Yani hangi dersin erken eriyeceğini düşünüyorsanız ilk onu eklemek zorunda. dokuz dakika kaldı. Sabah kalktım, duş aldım, kahve yaptım.
Sabah sabah.
Çok hazırım ders almaya.
Ben de kalktım.
<laughs>
Aha. Registration'a girmiyor.
Şaka yapıyorsun.
Ya ben dedim.
Neden? Bu açı çok iyi bir açı. Şu an elli altı geçiyor. Tam dört dakika sonra burası savaş alanı olacak.
İnternetimiz hazır, bilgisayarlar hazır, registration değil. Girmiyor.
İki kişi olmamız iyi oldu. Birimiz devamlı çekerken bir. Benim konsente düşeceğim o kadar belli ki. Konsente düşmek de şu. Ee, dediğim gibi mesela kırk beş kişilik kotası olan bir ders var ve siz bunu e, doksan kişi almak istiyorsunuz. Yani bu dersi almak isteyen doksan kişi var. kırk beşi alıyor, kırk beşi konsente düşüyor. Bu ne demek? Ee, hocaya yalvarmak zorunda. Hocaya özel mailler, mesajlar atıyoruz falan. Konsent istiyoruz işte. Yani bizi bu derse e, kabul etmesini istiyoruz ondan. E, o da bazen reject ediyor yani. Alamam seni bu derse, üzgünüm tatlım diyor.
Alamam.
Bazen approve geliyor mail olarak, böyle approve görüyorsunuz.
Üzgünüm tatlım.
Aa, dersi kabul edildim <laughs> falan diyorsunuz. Öyle salak saçma bir sistem. Çok kötü bir sistem ama. Çünkü genelde gerçek hiçbir zaman istediğinizi alamıyorsunuz. Server bayağı çökük şu an.
Böyle bir sayfayla güzel bir uyarımız var.
<laughs> Sence önce hangi dersi ekleyeyim?
Ya oğlum hadi ya, işimiz gücümüz var ya.
Arkadaşlar bir dakika kaldı. Sistem çöktü. Girdim.
Giremedim daha.
Ana sayfaya dön. Home. Girdik arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kazamız mübarek olsun.
Corset.
Saat on ve ben girdim şu an.
Bak bu değilmiş.
Currently closed. Kapalı diyor.
Kapalı diyor. <laughs> Currently closed çeviri yaptı burada.
Hadi aslanım üzme bizi. Multiple times mı?
Evet.
otuz saniye daha geri attı şu an.
Sabır.
beş bilgisayarla falan denemek lazım ama.
Sabır anahtar.
otuz saniye geçti değil mi?
Sabır anahtar. Planner mıydı prep?
Şu an bir dakika geçti mesela. Bütün dersler dolmuş olabilir şu anda.
Planner mıydı prep miydi?
Yani biz bu seksen megabitte de bunu alamayacaksak artık ölelim yani. Of! dört yüz otuz bir diye bir ders ilk kez görüyorum yani.
Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Böyle bir ders mi alacaktım ben?
Yani sistem genelde böyle işte on buçuğa kadar falan kapalı oluyor ve biz sürekli deniyoruz. Sonra işte açıldığında kim denk gelirse o alıyor falan. O yüzden sürekli denemek gerekiyor. Zehir eden bir şey yani sabahınızı.
Evet. Bir taraftan da deniyoruz. Ha!
Evet, açıldığına göre ben de giriş yapabilirim.
Quick Add'e bastım şu an arkadaşlar. Eklemiyor tabii ki de. Şaşırdık mı? Hayır, asla şaşırmadık. Buradan da deneyeceğim. Aha.
Aldın çoğunu da.
Çoğunu falan almadım yani. Niye bunu alamıyorum ben? Ne demek instruction? Quota restriction mı? A D dört yüz kırka hemen eklemişler Ege. İnanmıyorum ya.
Sen ciddi misin? Alamıyor muyuz şu an?
Evet.
Damn boy.
<laughs> Alamadık. Versene bilgisayara göstereyim, merak ediyor olabilirler.
Yanıyor burası, yanıyor.
Şimdi size tek tek anlatıyorum. Az önce tam olarak böyle bir sayfaya bağlanmaya çalıştık arkadaşlar. Şuraya almak istediğiniz ders kodunu, yani bölümünüzün kodunu, işte işletmeden alacaksanız A D, politikadan alacaksanız P O S. Buraya dersin kodunu, buraya da section'ını yazıyorsunuz. Ondan sonra şöyle Quick Add'e basıyorsunuz ve işte buraya dersler ekleniyor. Şimdi ben beş ders yazdım. Pardon, ne? altı ders yazdım. Sadece üçünü alabildim. Canı sağ olsun sistemin. Şimdi almam gereken ama alamadığım başka bir P O S dersini eklemeye çalışacağım. Mesela bunu Quick Add diyorum, tamam mı? Gördünüz. Yazdım, yazdım, Quick Add dedim. Bakın şimdi. Gördünüz mü? P O S üç yüz beşi ekleyemezsiniz due to class quota restriction. Çünkü diyor e, sınıf kotasında bazı kısıtlamalar ve işte kural.
Ben bu da show off oldu biraz da.
Şaka yapıyorsun. Ne yapacaksın?
Hepsine consent atacağım. Bir, bir ders kaldı.
Hepsi mi quota restriction?
Bir ders alabildim.
Hayır, you need consent. You need consent yazıyor.
Tamam bak şunlar.
Oh my god.
Şunu repeat edeceğim üç yüz yirmi üçü.
Şimdi şeyin en sıkıcı kısmına geldik. Ee, onu yazarken elimde tutamayacağım ama göstereceğim size. Şimdi ekleyemediğiniz dersler için consent almanız gerekiyor. Şimdi Ege'nin yaptığı gibi, Ege bakın, almak istediği dersi yazmış şuraya. Mat üç yüz otuz bir. İşte hocam merhabalar, zorunlu dersim ve mezun olmak için almam gerekiyor bu dersi vesaire gibi. Neden bu dersi almak <laughs> istediğimizi
Çok basit değil mi?
açıklıyoruz. Şimdi ben de yapacağım. Ne yapacağım ben ya? Kendime ders bulmam lazım. Umutsuz bir çocuk.
Alacağım ya, yani yapacak bir şey yok. Almam gerekiyor.
Umudunu kaybetme zaten.
Senem şimdi işe gitti. Ee, ders seçim bayağı uzun sürdü ve zorlu, uzun ve zorlu bir yol. Ee, bütün derslerimizi tabii ki alamadık. Seçemediğimiz bir sürü ders oldu. Şimdi onların consentlerini bekleyeceğiz. Hocalara böyle yazıyorsunuz. Hocam bana bu dersi verir misiniz lütfen falan diye. Ee, onların bir iki günlük bir şeyi var, periyodu var aslında. Aslında üç günlük hatta. O bittikten sonra derslerimizin hepsini seçmiş olacağız. Yani Senem için çok bir şey yok, esprisi yok aslında. Çünkü onun daha bir dönem daha var önünde. Ama benim mezun olmak için bütün derslerimi seçmem gerekiyor. Hepsini almam gerekiyor. Bakalım hocalar, hocalara kaldık ya. Tamamen hocaların elindeyiz şu anda. Kötü bir durum, hoş değil. Yapabileceğimiz bir şey yok çünkü. Ee, diğer videoda şeyleri söyleriz zaten. Hani şu dersleri aldık, bu dersleri alamadık falan. Bu video şimdilik bu kadar. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Öperim.